Ay sabah beri kapının zili çalıyor, bakmıyorlar. Nerede bu ev ahalisi ya? Murat, Elif. Aa bir de burada oturuyorlar, kapıyı açmıyorlar. Şaşkın mısınız, nesiniz?
Ya telefonla uğraşıyoruz. Bir açamadık, sen açarız.
Bu kadar mı daldınız telefona? Açmazsanız açmayın, aman zahmet etmeyin, ben açarım ha. Kim geldi acaba? Egemen'in arkadaşları mı geldi, Elif'in arkadaşları mı geldi? Bakalım. Kimseler yok. Bu ne ya? Aa, burada bir tane kart var. Bu şekiller ne böyle? Elif Sinem'in ödev notu falan mı bu?
Ne oldu Zehra?
Bir tane kart buldum dışarıda. Bu işaretler ne demek Elif?
Arkasında bir şey yazıyor.
Ne yazıyor?
Gizemli kutuları bul.
Bu ne?
Aa, kim koydu bu kartı?
Bu mesaj hanginizin şakası bu?
Biz şaka falan yapmadık.
Gerçekten
Getir bakayım Elif Sinem. Gizemli kutuları bul diyor. Nereden bulacağız Murat biz gizemli kutuları?
Bilmiyorum vallahi.
Elif gizemli kutular. Bir dakika ya. Kış bahçesine saklamışlardır kesin. Evin içine giremeyeceklerine göre.
Anne burada da var.
O ne anneciğim?
Bilmiyorum, burada da bu yazıyor.
Elif Sinem bu kartlar nereden çıktı?
Bilmiyorum anne.
Yürü yürü, kış bahçesinde bulacağız kutuları. Hadi bahçesine bakacağız. Gelin bakayım. Aa kapı açık Murat, siz mi açtınız?
Yok biz açmadık ya.
Yok.
Doğruyu söyleyin çabuk.
Hayır gerçekten. Burada birileri olabilir.
Nerede bu gizemli kutular? Elif?
Ben girmem buraya.
Burada kırmızı bir oje var. Bu neyin nesi? Sen kullanmazsın bu renk oje.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ay yastığın altında kutuya bak
Aa bu da mı?
Burada bir şey var.
Elif. Yastığın altında kutu var.
Aa orada bir kutu var.
Evet.
Kırmızı şeyli puantiyeli bir kutu.
Burada da var.
Bayağı zor yerlere de saklamamış yani. Bayağı basit.
Zehra. Burada da var Zehra. Bu ne?
Aa burada bir tane daha var. Elif Sinem başka var mı anneciğim? Kaç oldu? 3 tane kutu oldu.
Hayır.
Galiba 3 tane. 3 boy baksana.
Hadi gidelim.
Hadi yardım et Elif Sinem'e de götürelim. Bunların içinde neler varmış hep birlikte göreceğiz.
Ben bunları hiç elime almam. Ben bunları almam. Tehlikeli bunlar.
Murat al hadi, al kucağına hadi.
Hayır ben almam bunları ya.
Gidiyor.
Anne bir tane daha buldum.
Ne oldu? Nerede Elif Sinem?
Burada. Ve sandalyede de var.
Aa Bu farklı renk ama. Murat şuna bak, küçücük.
O çok tehlikeli olabilir.
Bunu da koyalım.
Bunu açmayalım.
Bu yeşil renk neden farklı ya? Hadi gidiyoruz içeri. Başka kutu var mı?
Yok.
Bakalım hadi gelin bakalım içinde neler varmış. Bunlar Squid Game kartının işaretleriyle gelen kutular.
Evet.
Hadi koy bakalım.
İlk önce
Sihirli kutular bunlar. Bunlar sihirli.
İlk bunu açalım.
hangisinden İlk önce sayalım. Sayalım. İlk önce hangisini açacağız? Ay yavaş dikkat et.
En küçükten mi?
Ben diyorum ki ne büyük ne küçük, ortadan başlayalım diyorum.
Tamam bu.
Orta boy açıyoruz ilk önce. Murat orta boyu açalım.
Evet.
Aç bakayım anneciğim ne var? Evet ilk orta boydan başlıyoruz. Aç bakalım Elif.
Bu kıyafetler neyin nesi?
Aa.
Ay yine kart çıktı içinden.
Kıyafetleri
Kıyafetleri giyin yazıyor.
Ver bakayım Elif Sinem. Bu kartın aynısı, yine aynı şekiller var. Bunlar ne? Üzerinde sayı yazıyor.
Evet.
196 190.
O tişört ve ceket. Bakayım bir tişört daha, ceket daha var.
Dur bakalım.
Aç bakalım bu ne?
456 galiba.
Biri büyük biri küçük Murat bunların.
Bunu ben mi giyeceğim?
Bu galiba senin için.
456 ve şort.
Kıyafetleri giyinin dediğine göre bunları siz giyineceksiniz.
Tamam. Hadi kıyafetleri giyelim. Bir.
O zaman görevleri yerine getireceğiz.
Hadi getirelim.
Giyinin bakalım hadi.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Aa! Murat bunlar neyin nesi?
Aa.
Bana çok güzel uydu bence kırmızıda.
456 yazıyor.
Aynı böyle aynı o filmdeki yarışmacılar gibi oldunuz. Hadi diğer kutuları açalım mı artık?
Bunu açalım bu sefer.
Evet.
Ya yok, ben şunları merak ediyorum.
Hayır anne, yeşil yeşil.
Aç.
Hangisini açalım ilk önce? Aa, bir kutu daha çıktı.
Aha. Aha bir kutu daha çıktı.
Çıkar bakayım anneciğim. Murat bunun içinden bir kutu daha çıktı.
Evet.
Diğer kutuyu aç.
Bir de bir kutu daha çıkıyor onun içinde.
Yok be, çıkmaz herhalde. Aç bakayım.
Hadi.
Ah! Bir kutu daha çıktı.
Aa, bir kutu daha çıktı ya.
Elif Sinem ne oluyor ya, matruşka gibi.
Evet.
Ay bunun içinde büyük bir sürpriz var galiba.
Galiba.
Aç bakayım anneciğim. Bu ne?
Ha?
O neyin nesi?
Bu ne?
Squid Game şekeri çıktı içinden.
Aa, Squid Game şekeri çıktı içinde.
Hadi yapalım. Ve ışık çakmak da var.
O ne? Mum çıktı. Çakmak, mum, şekeri. İnanmıyorum size. Gerçekten bunu kim hazırladı böyle Elif?
Bilmiyorum.
Bak bak çıktı. Şekeri çıkardı.
Aa. Evet, kazandık.
Harikasın.
Hayır.
Kazandık ilk oyunu. Şunu açalım mı şimdi?
Evet, diğer kutuları açalım. Hangisini açalım ilk önce?
Şunu açalım bir tane.
Küçüğü açalım.
Şu küçüğü açalım hadi.
Evet.
Aç.
Elif Sinem küçüğü açalım. Hadi çek o kutuları anneciğim. Bunları kim getirdi? Önemli olan o. Kim getirdi?
Bilmiyoruz işte,
Dışarıya bir
Bilmiyorum.
bilmiyoruz.
bakacağım ben ya. Bir dakika. Bekle, açma Elif Sinem, beni bekle. Dışarıda birileri var mı? Bakayım. Murat dışarıda kimsecikler yok.
Hadi anne gel.
Kim getirdi bu kutuları Elif?
Ben biliyorum. En son.
Elif sırtında da sayı yazıyor. 196 yazıyor.
Benimki de niye 456 yazıyor acaba?
Bilmiyorum Murat gerçekten. Aç bakayım Elif Sinemciğim.
Oyuncuların bence numara.
Evet aç.
Ha?
Aha.
Murat bir tane daha kart çıktı.
Bir tane daha kart çıktı.
Görev ve...
Ver bana, ver anneciğim.
Dur atayım.
Görevleri yerine getir.
Görevleri yerine getir. 1 dans. 2 saklan. 3 sakın hareket etme.
Sakın hareket etme.
Bunları yapacağız galiba değil mi?
Evet.
Bakayım.
Hadi taşlar oynayalım bir tane.
Görevleri yerine getir diyor. Ne çıktı içinden?
Squid Game taşları.
5 taşı çıktı. Elif Sinem şimdi onu oynamayalım bence. Ne yapalım biliyor musun?
Bir oynayayım anne hızlıca.
Şunları açalım. Hadi oyna bakalım Elifciğim.
Dur yapamadım bekle.
Görevlerini yerine getir dedi. Acaba bu muydu Murat, ne dersin? Ama görevleri yazmış, dans et diyor.
Bilmiyorum ya. Evet.
O zaman televizyondan dansını açacağız, dans edeceğiz mecbur.
Yap yap.
Aa bir dakika. Bu görevler yerine gelince kimin getirdiği ortaya çıkacak.
Evet. Aynen öyle. Hadi bunu açalım şimdi.
Elif Sinem hadi şunu açalım. Elif Sinem onu yerleş. Ama kutusu falan çok
Açayım mı bunu ben?
Ben açacağım.
güzelmiş. Haydi ikimiz aynı anda mı açsak?
Aa bu ne?
Ne var içinde? İnanmıyorum.
Hayır anne.
Evet. Dur bir dakika dur.
Ya Murat o baban için galiba, bu oyuncak da senin
İçin dur Elif.
Anne dur.
için. Murat bu maske ne böyle?
Herkes görevlerini, herkes yerine.
Baban kömür adam oldu Elif.
Ben buna bak.
Kömür adam oldun.
Oyun başlasın.
Bir dakika. Aa Elif'e de maske çıktı.
Aa, Elif'e de maske çıktı.
Diğer kutudan mı çıktı o da?
Evet.
Şimdi anne oyuncu iken dur bekle topuzuma gel.
Evet onu çıkaralım.
Oyun başlasın.
Murat bu ne böyle ya? Başka var mı?
Sarı.
Açmadığımız kutu var mı? Başka açmadığımız kutu var mı? Hepsini açtık mı?
Yok.
Bak Bücür geldi, merak etti.
Evet.
Görüyor musun oyuncağı? O kesin kutunun içine girecek. Dokunmayın ona.
Buna gir, buna gir.
Gel büyüye gir, büyüye gir. Şaşkın.
Neye giriyor?
Gel. Elif Sinem o kutuya girmeye bayılıyor.
En büyüğü versene babası.
Yok yok şuna girsin, en büyük bu. Bak en <laughs> sevdiği şey kutuya girmek arkadaşlar. İçine yattı resmen ya.
Kutuyu kapatsana. Kapat kapat.
Şaşkın mısın? Seni yerim ben. Bak bak bak. Aç an.
Evet Arkadaşlar
Asıl görev Bücür.
hediyemizi dur dur bana hediye olarak gelmiş.
Aç annem, nefes alamaz, aç hadi.
Bakalım hediyem.
Sana dünyanın en güzel hediyesi.
Sen bana hediye olarak mı geldin?
Dünyanın en güzel hediyesi.
Sen bana hediye olarak.
Evet. Evet, sıra geldi görevleri yerine getirmeye ama dansını bilmiyoruz.
Hadi gel dans biliyoruz biz biliyoruz.
Ben biliyorum.
O zaman aç bakalım dansını. İlk önce televizyondan bakarak dansını yapacağız. Saklan diyor. Siz saklanacaksınız galiba, ben veya bunları getiren bulacak sizi. Üçüncü görevde sakın hareket etme diyor. Nasıl olacak anlamadım.
Kırmızı ışık, yeşil ışık yapacağız.
Aa bir dakika, evet.
Evet.
Yeşil ışık kırmızı ışık da donuyordunuz değil mi?
Yap bakayım sen.
Tamam, o göreve gelince yapalım bence.
Tamam hadi.
Hadi aç bakalım dansı neymiş Elif Sinemciğim. Kutuların hepsini açtık. Şimdi asıl soru şu. Bu kutuları kim getirdi? Görevleri yerine getirip arkadaşlar öğreneceğiz kim getirdi.
Bilmiyorum.
Şekillere bakın, geometrik şekiller. Bücür de kutunun içine çok yakışmadı mı? Bücür sen burada dur anneciğim. Şu kart da sende dursun. Hadi bakalım, aç bakalım dansını Elif'ciğim, nasılmış dansı hep birlikte görelim.
Daha gitmedi.
Bak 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 bak. <laughs> Bücür de bakıyor. <laughs> Çok güzelmiş bu ya. Şimdi sıra saklanmada. Saklanıyoruz. Çıkarın maskeleri, saklan. Murat saklan derken evin dışında bir yere saklan. Ben görüyorum. O zaman ebe ben olacağım galiba. Şuraya ebe oluyorum, siz saklanın, tamam mı? Arkadaşlar ya bu görevleri yerine getirince umarım gelen kişi, bunu getiren kişi çıkar ortaya.
Bırak bırak bırak.
1
Bırak. Nereye saklanacağız?
Nereye saklanacağız?
Kaç koş koş koş.
5 6 7 8 9 10 16. Kaça kadar sayacağım ben ya? Ama yeter bu kadar. Nereye saklandılar? Buradalar mı? Buraya saklanmazlar eminim. Bakalım nereye saklandılar? Ben mi bulacağım ya? Bunu getiren bulsun onları. Bir sorsam mı acaba onlar buldular mı falan diye bakalım. Buralarda yok. Perde kımıldıyor, kesin dışarı kaçtı. Ah!
Hey!
Murat korktum ya.
Sebe sebe sebe.
Ben buldum seni. Elif. Elif nereye? Salıncak sallanıyor. Kesin oraya bir yere saklandı. Bak Elif nerede? Burada buldum. Elif'i de buldum arkadaşlar. Ben buldum. Başka biri gelmedi mi Elif? Kimse gelmedi mi? Ben buldum arkadaşlar. Bu nasıl iş ya? Belki son görevi yapınca gelir. Sakın hareket etme diyor. Geçin karşıya.
Evet hadi.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Böyle durdunuz değil mi? Bakalım başka kim geldi durdu dona kaldı buralarda. Aa, Squid Game kızı geldi. Yeşil ışık, kırmızı ışık diyen. Bak burada donmuş kalmış böyle. Bunu yaptığı hareketleri mi yapacağız biz? Onlar dondu. Elif Sinem de dondu. Hadi bakalım. Şimdi dans edin mi desem? Neyse o ne yapıyorsa onu yapacağız, tamam mı? Hazır olun. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ne yaptın? Babasını düşürdü ya. Şimdi bakalım o bebek ne yapıyor?
Aa, bunlar 3 kişi olmuş, dans ediyorlar. Kartta yazdığı gibi aynı dans ediyorlar. Elif Sinem, hadi siz de dansa. Onlar gibi dans etmeniz gerekiyor. Şu tarafa gelin hadi, Elif Sinem yanına gelin. Bunlar aa, sizin yanınıza geliyor. Bunlar gibi dans edeceksiniz. Baksana çok güzel dans ediyorlar. Görevleri yerine bu kutuları bunlar mı getirdi yoksa? Bak sizin kıyafetinizden giyinmiş. Bu da kırmızı kıyafet giymiş, aynı şu yerdeki oyuncak gibi. Bu kız da aynı böyle şeydeki yeşil ışıktaki kız gibi. Ne yapacağız? Nereye kadar devam edecek bu? Ben sevmedim bu işi ya. 1, 2, 3. İşte yok oldular. Yeter bu kadar tantana, şu kıyafetlerinizi değiştirin. Ben sevmedim bu işi. Şu gizemli kutuları da doğru dışarı atıyorsunuz.
Hayır. Anne Beşiktaş oynayamadık, şimdi oynayalım.
Elif Sinem ne beş taşı? Murat şuna kutuların hepsini dışarı atalım. Onları gönderdim buradan çünkü.
Tamam, biz Beşiktaş oynayalım oğlum.
Elif Sinem hala... Ne?
Beşiktaş oynayacağız.
Bu da burada kaldı. Şunları da alıp götürselerdi bari. Bu ne böyle Elif? Şuna bak. Bu şekiller de neyin nesi?